Ben Mehmet Kaya, Milas Özge İlkokulu sınıf öğretmeniyim. Ekolojik tarım çalışmalarını üç yıldır sürdürmekteyiz. Çocuklarımıza üretim faaliyetlerine doğrudan katılmalarıyla üretim verdiği keyfi yaşatıyoruz. Akranları ile paylaşmayı, yardımlaşmayı, iş bitirmeyi, imeceyi kavratıyoruz. Okul aile işbirliğini güçlendiriyoruz. Biz proje faaliyetlerinin öğrenciler üzerindeki etkisine gerek öğrenim hayatlarında gerek eğitimleri sonrasında yaşam boyu devam ettirmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Ürün yetiştirmenin keyfini yaşayan çocuklar imkanlar ölçüsünde evlerinin balkonlarında ya da apartmanların uygun bölümlerinde bu faaliyetleri devam ettirmeye çalışıyorlar. Projemiz her eğitim öğretim yılında planlamak suretiyle sürdürülebilirliğini korumaktadır. Bu bağlamda iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında aynı heyecan ve şevkle çalışmalarımız devam etmekteyiz.